Tekrardan merhabalar. Bugün stoklar modülünün altında stok hareketleri kısmını inceliyor olacağız. Stok kodu kısmında 3 noktaya tıklayarak önceden kayıtlı stoklarımdan herhangi birini seçiyorum. Karşıma böyle bir ekran çıkıyor. Bu stokla ilgili hareketleri buradan görebiliyorum. Önceki sonraki diyerek stoklar arasında dolaşabiliyorum. Tarih kısmından kayıt yapacağım, hareket kaydı yapacağım tarihi seçiyorum. Buradan fiş numarası belirliyorum. Örnek olarak kendim yazıyorum bir şeyler. Buradan bu hareketin kaydını yine girebiliyorum. Fiyat belirleyebiliyorum. Giriş çıkış olduğunu seçtikten sonra miktar bilgisi giriyorum. Tekrardan fişime açıklama ekleyebilirim. Kaydet dedikten sonra stok hareketinin buraya yansıdığını görebilirsiniz.